Bu gece seninle Son buluşmamız lütfen sus ve dinle Acı gelebilir sözlerim sana Vedalaş benim bu gece seninle son buluşmamız lütfen sus ve dinle. Acı gelebilir sözlerim sana. Vedalaş benim Sevenlerin avı ah, yerde kalmıyor Senin günahını yüreğim çeksin Bir daha yüzümü görmeyeceksin Aşk ayrılıkla öğreneceksin Bu gece İstanbul'u benden sorsunlar Yarından sonra beni sen anlatırsın Aşkta kim kazanmış, kimmiş kaybeden Bunu da kalbine hatırlatırsın bu gece İstanbul'u benden sorsunlar Yarından sonra beni sen anlatırsın Aşkta kim kazanmış, kimmiş kaybeden Bunu da kalbine hatırlatırsın